almış, Türk'ü de Ramazan ismi almış, Boşnağı da Ramazan ismini almış. Nasıl paylaşmışız görüyor musunuz? Nasıl bu mübarek kelimelerin etrafında, üç ayların etrafında nasıl bütünleşmişiz? Nasıl beraber olmuşuz? Nasıl medeniyet kurmuşuz? Nasıl tarihe hükmetmişiz? Üç aylara böyle bakmak lazım. Efendim kıl on iki rekat namaz, çek şu kadar test. Ne, ne alakası var üç aylarla bunun ya? Üç aylar bir medeniyettir. Üç aylar bir tarihtir. Üç aylar bizim milletimizi ayakta tutan en muazzam bir damardır, temeldir. Siyasetimiz olmuş üç aylar, ticaretimiz olmuş, hayatımız olmuş, hakimiyetimiz olmuş, üç kıtada hayatımız olmuş. Üç ayları camilere sıkıştırıp bırakamazsınız. Üç aylar evimize girsin, çocuklarımızın arasına girsin, beynimize girsin, şuurumuza girsin, kültürümüze, medeniyetimize hakim olsun demiş ecdadımız ve üç ayları tümüyle, tamamıyla şiirde, edebiyatta, siyasette, ticarette, diyanette, hayatta kelime kelime yaşamış üç ayları. Seneden seneye değil, her gün Recep, her gün Şaban, her gün bu manayı yaşamışlar, her gün temsil etmişler. Üç kıta dediğim o zaman dünya beş kıta, kıtalar belki vardı ama tanınmıyordu. Amerika o zaman bilinmiyordu. Amerikan kıtası daha sonra keşfedildi biliyorsunuz. Yani üç kıta demek dünyanın tamamı demek o zaman. Dünyaya hakim bir ecdadımız. Düşünün, <clears throat> Yugoslavya'da beş yüz kırk sene kalmış Osmanlı. Ecdadımız bunlar bizim. beş yüz kırk sene. Ne dehşet, ne haşmet ya Rabbi. Üç kıtada hemen hemen toplam altı yüz kırk sene kalan Osmanlı döneminde bahusus Kanuni Sultan Süleyman biliyorsunuz devletin başında tam kırk altı sene tek başına bütün dünyaya hükmetmiş. altı yüz kırk altı yıl tek başına. Osmanlı'nın bir davası vardı. Onu siz de bileceksiniz. Neydi? Nizam-ı Alem. Öyle mi değil mi? Nizam-ı Alem davası. Alem ne demek? Dünya demek. Nizam ne demek? Nizam, nizam demek. İntizam demek, düzen demek, ahenk demek, adalet demek, terazi demek, nizam. Yeryüzünün tamamının nizamını, düzenini temin etmişler. Tarihçiler diyor ki, Kanuni Sultan Süleyman'ın zamanında üç kıtanın tamamında hiçbir kimsenin burnu kanamadı. Ne Müslim ne gayrimüslim.
Dünyaya nasıl adalet sağlamışlar ya Rabbi? Dünyaya nasıl hakim olmuşlar ya Rabbi? Dünyaya nasıl fazilet dağıtmışlar, nasıl insanlara hizmet etmişler ya Rabbi? Vakıflar, köprüler, çeşmeler, kervansaraylar, camiler, binalar, evler, darüşşifalar. Osmanlı nereye gittiyse eser götürmüş, köprü götürmüş, çeşme götürmüş, kervansaray götürmüş, şifahane götürmüş, cami götürmüş, hayat götürmüş. Nasıl inkar edebilirler? Nasıl inkar edebilirsiniz? kırk altı yıl tek başına yeryüzüne hakim olmak kolay mı zannediyorsunuz? Hükümet olmak kolay mı? Devlet olmak kolay mı? İktidar olmak kolay mı? Bakın bizim halimize Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz elliye kadar biliyorsunuz tek parti, tek hükümet hükmetmiş. Öyle mi değil mi? elliye kadar. Zulüm, baskı, cebir, adeta korkunç bir baskıyla dine, imana, kitaba, Kur'an'a. elliden sonra biraz ferahlık, biraz genişlik gelmiş, hükümetler kurulmaya başlanmış, şu hükümet, bu hükümet, seçim meçim neyse. elliden sonra biraz serbestlik başlamış, elliden sonra seçim, hükümetlerin hayatı, takvimi başlamış diyelim. elliden doksan dörde kaç sene geçmiş? kırk dört sene geçmiş. Bu kırk dört sene içerisinde kaç hükümet kurulduğuna dikkat ettiniz mi? Son hükümetin sayısı kaçtır? ellinci hükümet. kırk dört senede kaç hükümet değişmiş? elli hükümet. Yani bir hükümet sekiz ay bile kalamamış ortalama. Hani istikrar? Hani oturmuşluk? Hani adalet? elliden doksan dörde kırk dört sene. kırk dört sene zarfında elli hükümet değişmiş. Yani bir sene bile kalamamış ortalama kimse. Düşmüş çıkmış, düşmüş çıkmış, çukur gibi, çukurdan çukura, çukurdan çukura, bunalımdan bunalıma. Oturmamış, yerleşmemiş. Hiçbir şey halledememişler. İşte bakın, geldi kilitlendi. İşçiler ayaklanıyor, memurlar ayaklanıyor, patronlar ayaklanıyor, kadınlar ayaklanıyor, sanatçılar, serseriler, ayaklanan ayaklanana. Zemin kayıyor ayağımızın altından. Adalet yok. Hiç eşitlik yok, adalet yok, ücret adaletliği yok. Beslenme perişan, üretim yok, tüketim çok. Altyapı yok, trafik yok. Her gün otuz kişi ölüyor. Böyle memleket olur mu ya? Böyle idare olur mu? Böyle sistem olur mu? Böyle bir düzen olur mu? Bu kara düzen. Kara düzen bu. Hiçbir şey yok.
Üniversite profesörlerine soruyorlar. Geçen gün bir programda belki gördünüz. Ne kadar ücret, maaş alıyorsunuz diyor. on bir milyon elime geçiyor diyor profesör. İstanbul Üniversitesi rektörüne sordular mikrofondan böyle. on yedi milyon alıyorum diyor. Korkunç. on bir milyon maaşlı profesör. Bu adam ilim adamı olabilir mi? Hiçbir şey olamaz. on bir milyon. Hani ilim adamlarınıza, üniversitelerinize, hani hizmetiniz, hani, hani adaletiniz, hani insanlığınız, hani terakkiniz, hani ilerlemeniz, hani yükselmeniz? Oturduğum apartmanın, benim bulunduğum dairenin altında bir komşum var benim. Köpek besliyor. İlginç bir köpek. Kulak, kulakları o kadar uzun ki yere değecek kadar. Tipik, ilginç, acayip bir köpek nereden bulmuşsa, yirmi beş milyona da sigortalanmış, götürmüş sigorta şirketine, bir şey olmasın diye. Çalınsa o parayı alacak. Ayakları o kadar kısa ki karnı yere değiyor köpeğin. Cins bir şey neyse. Kucaklarında gezdiriyorlar, yataklarında yatırıyorlar. Görüyorum çünkü. Geçen gün bir fırsatını buldum, apartmandan çıkıyordum, o da o da köpeğini gezdirmiş. Günde iki saat o köpeği gezdirmezse rahat edemezmiş. Gezdirmiş, o da içeri giriyor, karşılaştık. Dedim ki komşu, merak ettiğim bir şey var dedim bu köpekle alakalı. Nedir hocam dedi. Dedim ki bu çok ilginç bir köpek. Bunun masrafı, bunun dedim maliyeti aylık size kaça mal oluyor? Ayda buna ne kadar para gidiyor? Sordum. Dedi ki hocam bu köpeğin dedi ayda dört tane aşısı var dedi, iğne. Götürüyor, kıçından bir iğne vurduruyor. Hastalık hastalık olmasın diye. Dolayısıyla dört tane aşı iğnesi var. Her iğne dedi sekiz yüz bin lira. Düşünün yani üç buçuk milyon yalnız iğne. Ayrıca bunun dedi özel maması var, özel kuaförü var. Götürüyorum, bunun berberi var. Kıpır kıpır bunu kesiyor dedi. Tırnaklarını kesiyor. Evde dedi yastıkları falan yırtmasın diye tırnaklarını pedikür manikür yaptırıyorum dedi. Yoksa olmuyormuş. Bunun dedi bakımı var, gezdirmesi var, işte eğitimi var. Toplam dedi her ay bize on bir milyona mal oluyor deyince profesör aklıma geldi. Şu memleketin haline bak. Vallahi böyle devlet olmaz. Böyle sistem olmaz Müslümanlar. Oyun oynamıyoruz biz burada. Böyle ayakta kalamazsınız. Bu ortamda olmaz. Neyin regaibini, neyin hakikatini, neyin manasını anlamadıkça, kavramadıkça, bulunduğumuz ülkeyi, bölgeyi, idareyi sorgulamadıkça nasıl Müslüman kalacaksınız?
Bir üniversite profesörünün maaşı bir köpeğin masrafı kadar. Evet. Demek ki ecdadımız üç ayları bizzat yaşamıştır. Recep'iyle, Şaban'ıyla, Ramazan'ıyla adeta ülke